Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uzun süredir aranızda yokum. Video paylaşamıyorum. Yemek çekmeyi bırakın, tarif çekmeyi, seslendirmeyi hiç içimden gelmiyor. Deprem olduğundan beri ara verdim ve ilk defa videoya ses yapıyorum. Bu videomu da e, ta, tam depremden önce çekmiştim ama bir türlü paylaşamadım. Öncelikle depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sabırlar diliyorum ve yaralara acil şifa diliyorum. Rabbim bir daha yaşatmasın o acıları, o günleri bir daha yaşatmasın ve bir an önce yaralarımızın sarmasını diliyorum. Evet, tarifimize geçmiş bulunuyoruz. Önce şöyle iki bardak suyu ekledim. Sıcak su ekledim tencereme ve bir çay bardağı pirinci ekledim. Lebeniye çorbasını yapacağız. Pirincimiz pişmeye bıraktık. iki yüz gram kıymamızın içine pul biber, karabiber, tuz ve rendelenmiş bir adet soğanı koydum. İyice yoğuruyoruz. Birazcık dinlendirebilirsiniz vaktiniz varsa. Bu arada sık sık pirincimizi de kontrol ediyoruz. Suyunu çekmiş. iki su bardağı kadar sıcak su ekliyoruz. Çünkü tamamen suyunu çekmiş. Tam pişirmiyoruz. Pirincimiz bir tık daha pişmemiş. Ve üzerine şöyle bir su bardağı pişmiş nohutu ekliyoruz. Kapağını kapatıp birlikte pişmesini bırakıyoruz. Şöyle tepsiye biraz un serptim. Köfteleri birbirine yapışmaması için. Ve e, köftelerimiz de dinlendi. Şöyle nohut büyüklüğünde ufak ufak köfteler yapıyoruz. Avucumuzda yuvarlayarak. Ben bu tarifi çekerken e, ne heyecanlarla çekmiştim. Ama şu an inanın ki konuşamıyorum bile. Aradan bir aydan fazla geçti ama e, gene de ben çok uzak kaldığım için herhalde çok ara verdim. Bu şekilde köftelerimizi yuvarladık. Ve hemen ocağa geçiyoruz. Köftelerimizi kızartmak için şöyle tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı ve şöyle iki üç kaşık kadar zeytinyağı koydum. Yağımız kızarana kadar biz terbiyemizi hazırlayalım. Bir kaseye iki su bardağı yoğurt ekledim. bir buçuk kaşık un ekliyoruz. Ve yarım limon şöyle bir kaşık suyunu sıkıp içine ekliyorum. Ve çorbamızın terbiyesini hazırlamış olacağız burada. Yağımız kızarana kadar çırpıcıyla güzelce çırpıyoruz. Tamamen topakları açılana kadar çırpıyoruz.
Ve çorbamızdan şöyle kepçeyle suyundan terbiyemize ekliyoruz ki kesilmesin. Ara, bu arada da çırpıyoruz. Terbiyemizi ekliyoruz hemen. Karıştırmayı da bırakmıyoruz ki kesilmesin. Bu arada yağı kenara aldım. Çünkü sosunu, terbiyesini koymam gerekiyordu. Evet, çorbamızın terbiyesini koyduktan sonra altını kıstım ve hemen köftelerimi kızartmaya geçiyorum. Şöyle sallayarak her tarafının kızarmasını sağlayalım. Ve bir avuç, şöyle bir kaşık kadar kuru naneyi avucumuza biraz ufalttıktan sonra üzerine ekliyoruz. Nane ile birlikte köftelerimizi sallayarak kızartıyoruz. Ve hemen diğer tarafta kaynamakta olan çorbamızın üzerine köftelerimizi ekliyoruz. Ve lebeniye çorbamız hazır. Bir taşım daha kaynadıktan sonra servis etmeye hazır. Yoğurtlu çorbaların hiçbirinde biliyorsunuz tuz eklemiyoruz ilk başta. Ben altını kapattıktan sonra koyuyorum. Genelde yoğurt çorbalarının hepsinde öyle yapıyorum. Şu an hiç tuz kullanmadım. Ve en son altını kapattıktan sonra tuzunu koyuyorum. Her ihtimale karşı, çünkü kesilme söz konusu. Ve çorbamız servise hazır. Umarım siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Önümüz Ramazan ve bu çorbayı da sofranızda eksik etmemeniz dileğiyle. Burada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.